İlk dondurmanın temeli olarak en sevdiğim dondurma Baskin Robbins alacağım. Bir top yeterli olacak. Kızlara ders vermek için oraya konserve balık ekleyeceğim. İğrenç görünüyor. Bakalım bu hırsızlar böyle bir görevle nasıl başa çıkacaklar? Biraz daha. <laughs> Bu ne dersiniz? Tamam, her şeyi böyle bir makineye dökmek kaldı ve şaşırtıcı bir sonuç elde edeceğiz. Harika bir şey. Ya yosun da böyle eklesem. <laughs> Kızların yüzlerini görmek için sabırsızlanıyorum. Onların ne kadar şaşıracaklarını hayal edebiliyorum. Tamam, ikinci kez merhametli olacağım ve meyveli bir külahta dondurma yapacağım. Hepsini kesiyoruz. Ah, ne koku ya. Tamam, bırakın kızlar eğlensin. Dondurmaya çikolatalı kırıntılar ekleyeceğim. Onlar çok lezzetli. Hazır. Hadi gelin kızlar. Önce ben alabilir miyim? Cesurca hadi. Vay canına, buna baksanıza, lezzetli görünüyor, şanslıyım. Peki nasıl? Hoşuna gitti mi? Evet, çok. Çok heyecanlıyım. Bu harika bir şey. Parmaklarını yersin. Ah, leziz. Görüyorum. Tamam, teşekkürler Suzy. Şimdi senin sıran Kate. Sonunda, umarım ben de şanslı olurum. Aa, bu ne? Dondurma seninkine benzemiyor. Vay be, iğrenç. Aa, bir fikrim var. Ne düşündün orada? Ama onu yemelisin. Evet, o yüzden onu çabucak yapacağım. İşte bu. Hepsini yuttum galiba. Aman tanrım, midem bulanıyor. <laughs> Neyse geçti ama üşüdüm. Tıpkı buz gibisin. Evet, buldum. Benim sıcak bir atkım var. Hadi seni sıcak tutmana yardım edecek. Teşekkürler. Böylesi çok daha sıcak. Ah, bu eğlenceliydi. İkinci turda kızlar gerçekten isteseler bile donamazlar. Sonuçta dondurmaya süper acı biber ve bunları koyacağım. Baksanıza, acı sucuklar. Ateşli bomba resmen. Hepsini karıştırdık. Aa, tadına bakalım. Aman tanrım, yanıyorum, haklıyım. Düşündüğümden bile acı. Neyse kızlar, hazır mısınız? Ben döküyorum. Ve tabii ki külah da çok lezzetli görünüyor. İçinde ne olduğunu tabii bilmiyorsanız. Tamamdır, hiç kimse bir şey fark etmeyecek. Birisi hazır. Diğerisi için çikolatalı dondurma alacağım ve lezzetli donat ekleyeceğim ve üzerinden çikolatalı şurup. İnanılmaz derecede lezzetli olacak. İşte böyle farklı dondurmalar. Bakalım kızlardan kim şanslı olacak? Ve tabii ki biraz Hindistan cevizi. Mükemmel. Ben de isterdim bunu. İşte bu hazır.
Vay canına, lezzetli bir şey var sanki. Ben korkuyorum. Hadi sen başla. Tamam, bana şans dile. Bol şans. Vay be, sıra dışı görünüyor. Bu lezzetli gibi görünüyor. Hmm, harika. Ya da hayır, bekleyin. Ağzımda her şey yanıyor. Aa, ne kadar acı. Yangın. Yardım edin, duramıyorum. Şimdi burayı yakacaksın. Tanrım, hala hayatta mıyım? Sanırım evet. Yüzüme ne yaptığına baksana. Ay ne? Üzgünüm. Bilerek yapmadım. Uf, biliyor musun ne var? Ama lezzetli bir dondurma alacaksın. Tamam, affediyorum. Senin sayende biliyorum ki kesinlikle bir nefis şey alacağım. Ama ne oldu, dondurmama her şey eridi. Ups, aman tanrım, pardon lütfen. Pekala, işe koyulma zamanı. Bu sefer burger ve patates kızartmasıyla süper mega havalı dondurma yapacağım. Ama zeytin de ekleyeceğim. Pardon kızlar, affedersiniz ama şaka yapmadan duramam. Herkese şaşırtmak için onun üzerine böyle kahve ekleyeceğim. <laughs> Baksanıza, bu berbat görünüyor aslında. İkinci dondurmaya ne ekleyeceğim? Hmm, bakalım. Aa, ne düşünsem? Kaktüs mü? Hmm, harika bir fikir. Ve oraya böyle yeşillikler ekleyeceğim. Ama onlar acı ve çiğ yumurta. <laughs> Bu çılgınlık ama resmen. Dayanın kızlar. Hiç kolay olmayacak bu ikiliyi hiç kimse denemedi önce. Ay işte bunu buldum. Korkunç bir şey resmen. Iy, hiçbir zaman kendim böyle bir şey yiyemem. Aa, ben sayıyorum. Portakalı soydum. Başucuma koydum. Sen başlıyorsun. Aa, bu ne anneciğim? Bunlar solucan mı? Korkunç, bunu yemeyeceğim. İster misin? Şaka mı yapıyorsun? Çabuk kaldır şunu. Yemelisin. Of ya, biliyorum, zorundayım. <laughs> İğrenç, ağzında sürünüyorlar. Onları çiğnememeye çalış. Böylesine yut. Aferin sana. Neden gülüyorsun? Şimdi senin sıran. Tamam tamam, alınma. Solucan falan yok. Külahım normal görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Ee, kahve çekirdeği mi? İlginç ama hiç iyi değil. Çikolata hissediyorum. Ne? Tamam, al bakalım. <laughs> Kandırdım seni. Bu challenge. Bu tur için harika bir fikrim var.
Kızlar şokta olacak. Bu top dondurma artı mavi jöle ve istiridye. <laughs> Nasıl buldunuz yemeği? Bence ateş bomba gibi. Kızların onun nasıl yiyeceğini görmek için sabırsızlanıyorum. İyi ki bunları kendim yemiyorum. Ama kızlarla dalga geçeceğim. Ve böyle üzerine iğrenç bir toprak ekleyeceğim. <laughs> Çok iyi. Iy. Tamam. Rahatlamayın kızlar. Bir sonraki dondurma daha da zor olacak. Hmm, bakalım dondurmaya ne ekleyelim? Çöp kutumda burada ne var? Dün bir muz yedim ve kabuğu kalmış. Hala duruyor. Harika bir şey. Ek olarak bir tane daha elma parçası. Ve tabii ki sütle kaplayacağım. <laughs> Çok iyi. Çok berbat kokuyor aslında. Ve tabii ki bezelye de ekleyeceğiz. Bence iğrenç bir şey olacak. Ay, aman tanrım, çabuk alın şunu, nefes alamıyorum. Kim şanslı olacak? Aa, ben başlayabilir miyim? Hayır, benim sıram. Aa, dondurmaya bayılırım. Ama pislikle değil. <laughs> Kendin istedin pekala. Şimdi ye. Ya neden, benim suçum neydi? Kahretsin, bu iğrenç bir şey. Bunu asla tekrarlamayın, tamam mı? Şimdi çiğneyeceğim ve bunun hiç olmamış gibi davranacağım. Ah, aman tanrım, çok şanslısın. Sen de ye hadi. Eğer sen şanslıysan o zaman benim lezzetli bir şeylerim var. Lezzetli mi diyorsun? Aa, aman tanrım, bu ne? Berbat. Biz böyle anlaşmamıştık. Aa, çok kötü kokuyor. Siz oraya ne koydun? <laughs> Çok iyi. Aldın mı? Hak ettiğin de bu. Bende ne var? Burada pizza mı var? Evet, oley. Çok mutluyum. Bakalım bende ne var? Ah, bu ne? İğrenç. Vay canına, büyük ödülü ben kazandım. Böyle bir pizza inanılmaz. Muhtemelen çok lezzetlidir. Aa, hayır, pek lezzetli değil. Bu ne ya? Bu iğrenç bir şey de ne? Deniz ürünleri mi? Ama sevmem ki. Onları buradan atmalıyız. Hey, dikkatli ol.
Nice.
Evet, böylesi daha iyi. Özür dilerim, istemeden oldu. Bir dilim ister misiniz? Tamam, sanırım onu yiyeceğim. Aa, hayır, bu çok iğrenç. İğrenç pizza. Hey, neyin var senin? Ah, ne yapacağımı biliyorum. Bu dilimi böyle alacağım. Evet, aynen öyle yapacağım. Üzerindeki korkunç tabii ama ekmek hiç de fena değil. Çok lezzetli. Harika. Ben de onu yiyeceğim. Leziz. Yum.
Awesome!
Ha, ne?
Açmadı bile. Hadi seninkini aç. Ne lezzetli bir pizza. Evet, tam gereken. Çok iyi, peynirli, sucuklu, çok iyi. Bu hayatımdaki en lezzetli pizza, ona bayılırım. Ya senin pizzan çok iştah açıcı. Harika bir pizza. Müthiş, parmaklarını yersin resmen. Tamamdır, sen de seninkini ye. Ay, tamam. Bu iğrenç şey de ne? Donmuş berbat bir pizza. Isıtın onu ya.
What?
Hayır, pizzayı ısıtmayacağız. O zaman garsona ihtiyacım var. Çabuk buraya gel. İşte bu. Evet, bunu karşılayabiliyorum. Çünkü ben zenginim. Hemen halledin şunu, çabuk olun.
Oh my.
Vay canına, kesinlikle harika bir fikir buldun. Ya böyle işte. Peki orada ne var? Hazır mı? Açın. Beni kurallara göre uygulayın. Çünkü masadan yemeyeceğim. Peçeteyi bağlayacağım. Hadi başlayalım. Tabii ki onu altın çatalla ve altın bıçakla yiyeceğim. Peki ya tadı nasıl? Iy, kabus, iğrenç. Berbat bir pizza. Bunu yemeyeceğim. Hmm. Hey kızlar, hadi ben başlayacağım. Aa, bu ne? Sadece makarna mı? Pek lezzetli değil. Ketçap ekleyeceğim. Ketçapla makarnayı karıştıracağım. Evet, çok daha ilginç. Nefis. Ay, iğrenç. Müthiş bir makarna, leziz. Çok mutluyum. Hadi aç. Tamamdır. Vay be, bu ne? Yine limon ve deniz ürünleri. Onları hiç sevmem.
Hmm.
Ay, ne yapacağım? Ne kadar iğrenç bir şey. Ay, ben bunu yiyemem.
Okay.
Tamam, tadına bakacağım. Karidesler mi bu?
Hmm.
Ay, bu pisliği yemem gerekecek. Ya nasıl değişsem? Hmm, buldum.
Oh my god.
Hey bak. Hadi değişelim. Hayır, değişmeyeceğim. Gerçi tabii tabii yap onu. Ben sana şunu vereceğim, sen de bana seninkini, süper. Evet, tam gereken, tam ihtiyacım olan şey işte bu makarnayı severim. Bu lezzetli makarna. Bellissimo.
Oh my.
Midyeyi de alıp yiyeceğim. Müthiş.
Mmm.
Bu çubuklara neden ihtiyacım var ki? Ellerimle de yiyebilirim. Aa, ben de öyle istiyorum. Ama parayı kendime saklayacağım. Ne var burada? Pekala, tabii ki ilk ben olacağım. Ne? Bu ne böyle? Anlamıyorum.
What?
Ya bunu nasıl yapacağını bilmiyor musun? Buraya ver.
Okay.
Sana her şeyi göstereceğim bak. Poşeti açıyorsun.
Suya döküyorsun. Karıştırıyorsun. Ve buyurun. Harika kahveler hazır. İç şunu. Tuhaf bir içecek. Pek iyi kokmuyor. Tadı da. Ay, iğrenç. <laughs> Bu gerçekten çok komik. İç hadi, vazgeçmene gerek yok. Ciddi misiniz? İstemiyorum. Yine de orada ne var acaba? Göremiyorum. Nerede? Ah, göremiyorum. Şimdi benim numaram. Orada hiçbir şey yok ama. Ama burada da bir şey yok. Aa, elimde boş bir bardak var. Her şeyi içtim. Açın. Tamamdır. Vay canına, tam istediğim. Bu güzel kremalı kahve. Ay, çok lezzetli. Bu harikaydı. Ve kremayı da kesinlikle yalayacağım. Nefis. Peki bana ne verdiler? Aa, ilginç görünüyor ama bu garip bir içecek. Peki o peçeteye neden ihtiyacım var? Belki de onu burnuma silebilirim. Oh, başka neye gelebilir ki? Ay, bunu neden yapıyorsun? Ne garip bir şey ya. Peki bu ne? Hmm, deneyeceğim. Ya bu kadar sert ve iğrenç şey dene. Hayır, ona ihtiyacım yok. <gasps> Bu ne böyle? Bir kavanoz. Koklayalım. Hapçi. Ee, ne tür bir toz bu? Ne kadar komiksin. Ee, kızlar neden gülüyorsunuz? Bu tarçın. Hmm, tamamdır. Yine de bu içeceği altın kupadan deneyeceğim. Hmm, tadı çok sıra dışı. Her şeyi bitirdim. Ne? Altın dişlerim mi var? Vay be, zengin kahveden altın oldun. Hmm, tamam, şimdi bir bardak su alıp ağzımı yıkayacağım. Bu her zaman altın içeceklerden sonra yapılmalıdır. Suyu nereye tüküreceğim? Tamam, buraya olsun. Bu korkunç. İşte şimdi iyi oldu. Acaba bende ne var?
Mmm, yummy.
Vay be, lezzetli burger. Ne? Ne garip bir burger. Açıyorum. Evet, bu altın bu burger. İhtiyacım olan şey. Ah, neler oluyor? Bu neden bana bir şeyler uçuyor? Ha, ne kadar lezzetli. İnanılmaz bir burger. Bu harikaydı. Ve son olarak... Ay, boğulacağım şimdi. Ah, hava temizleyicim var. Yoksa buraya zarar vermez. Ay, neden böyle yaptın? Ne? Ye hadi. Ya nasıl da büyütmüşler senin. Benim lezzetli burgerim yok. Ben bunu istemiyorum. Hmm. Ama benim bir fikrim var. Tamam. Hardal ve ketçap ekleyeceğim. Ve daha fazla. Müthiş. Ve şimdi böyle daha lezzetli olacak. Böyle burgerleri severim. Ay, fena değil. Hepsini yiyeceğim. Güzel burger. Sen de seninkini ye.
Okay.
Tamamdır, tabii ki onu yiyeceğim. Onu nasıl yiyeceğimi biliyorum. Garsonum var. Eldivenlere ihtiyacım olacak. Bu burgeri ellerimle yemeyeceğim. Gidebilirsin. Tamam, merhaba altın burgerim. Ben seni yemek çok istiyorum. Çok lezzetli. Evet, tam istediğim şey. Harika. Evet, evet, aynen.
Hmm.
Hey, bu sefer ben. Bakalım burada ne var? Aa, evet, lezzetli. Donat gel bana. Müthiş görünüyorsun. Güzel kemirilmiş donat. Ama çok lezzetli, tatlı, renkli. Bunu nasıl yiyebilirsin? Ah, o kadar lezzetli ki kulağım kaşındı. Tak tak, orada kim var?
Mmm.
Hmm, fena değil ama bir şeyler eksik. Garson, çabuk buraya gel. Çatal ve bıçağa ihtiyacım var. Getirdiğin için teşekkürler. Tamam, benim peçetem, aletlerim. Ee, tamam, gidebilirsin.
Okay.
Peki ellerimle mi donat yiyeceğim sandınız? Hayır, tırnaklarımı mahvedemem. Tadına bakalım. Hmm, fena değil. Evet, böyle donatı severim. Ay, çok güzel. Aa, dayanamıyorum. Onu yemek istiyorum.
Oh my God.
Aa, bunu nasıl yapabilir? Aha, müthiş. Bundan on tane daha yerdim. Seninkini ye.
Okay.
Tamam. Vay canına, ne kadar güzel. Yeterince lezzetli ve çok havalı donat. Ve burada başka bir şey daha var. Altın krema. Donatın içinde altın sos. Harika bir şey. Onu sadece benim almam gerekiyor. Müthiş bir şey. Evet, bu harikaydı.